Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Burada görmüş olduğunuz motiflerle bir çanta yapıyorduk ve ilk videosunu çekmiştik. İkinci videoda da burada görmüş olduğunuz beyaz kısımları, yani motif birleştirme aşamalarını birlikte göreceğiz. Motif birleştirme aşamalarını da farklı bir iple yapıyorum, beyaz renk. Şimdi arkadaşlar hemen ilk başlarken tığımın yardımıyla ipimi herhangi bir köşeye, motifimin herhangi bir köşesine bu şekilde sağlam olacak şekilde sabitliyorum. Ve sonrasında bir, iki ve üç adet zincir çekiyorum ve tığıma doladım ipimi ve sonrasında arkadaşlar burada görmüş olduğunuz ilk trabzanımın üstüne bir trabzan yapıyorum. Boşluğa değil, ilk trabzanın üstüne. iki adet bakın, biri zincir, biri trabzan, trabzanımız oldu. Bir zincir çektik ve sonrasında hemen yanındakine değil, bakın o trabzanın yanındakine değil, bir sonrakine. Bir sonrakine trabzan yapıyoruz. Yani zincir çekiyoruz ve sonraki trabzanın üstüne trabzan yapıyoruz. O zincirin altındaki trabzan da zincire denk gelmiş olacak. Aynı şekilde arkadaşlar bir zincir bir trabzan, arada bir tane boşluk olacak şekilde sondaki köşeye kadar geliyoruz. Köşeye geldiğimizde hemen bakın bir öncesinde trabzanımız var. O trabzanımızın üstüne bir trabzan yapacağız. Yaptık. Sonra yine zincirimizi çekeceğiz. Unutmayacağız zincirimizi arkadaşlar. Köşeye denk gelse de zincirimizi çekiyoruz. Ve hemen köşeye bir adet trabzan yapıyoruz. Köşe önemli. Trabzandan sonra bir, iki, üç adet zincir çekiyorum. Ve aynı köşeye içine bir trabzan daha yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Ve ilk trabzanımın üstüne bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam edecek. Köşelerde iki trabzan arasında üç zincir olacak ve sonraki trabzanı unutmayacağız. Bir zincir çekiyorum. Sonrakine yine bir trabzan yapıyorum. Köşeye kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Köşeye yine geldiğimizde zincirimizi çekiyoruz ve bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç adet zincir çekiyoruz. Artık diğer motifimizi bağlayacağız. Buraya dikkat ederseniz bu işi kaparsınız, daha kolay olur sizin için. Hemen bakın sonraki motifimin o köşesine bir trabzan yaptım üç zincirden sonra. Motifimin konumu önemli arkadaşlar. Şimdi motifi bu şekilde birleştireceğiz, üst üste getireceğiz ve bu şekilde birleştirme işlemi yapacağız. Bakın ilk trabzanımın şu üstünde Köşede, yani diğer motifime yakın olan yerinden ip alıyorum ve buradaki trabzanımı ona birleştireceğim. Bu kısma dikkat edelim. Birleştirdim, sık iğne yapmadan birleştirdim. Bir zincir çektim. Orada bakın üç zincirli bir boşluk oluştu. Sonra hemen bakın yan tarafa, yan taraftaki ilk trabzanıma görüyorsunuz değil mi? Oraya bir trabzan yapacağız. İlk motifte olduğu gibi. Farklı bir şey yapmıyoruz. Ama burada trabzanları karşılıklı birleştiriyoruz. Zincir çekmeden hemen bakın o denk gelen trabzanın motife yakın olan kısmından ip alıp ipimi bakın şu şekilde çektirerek birleştiriyorum trabzanlarımı. Bir zincir çekiyorum. Yine zincirlerimizi unutmuyoruz arkadaşlar. Yoksa denk gelmez motif sayımızda. Hemen bakın bir sonrakine, buraya değil, hemen bir sonrakine trabzanımızı yapıyoruz. Bunu unutmazsanız tüm motifleri rahatlıkla birleştirirsiniz. Denk gelen trabzanımı bu şekilde birleştiriyorum. Yine zincir çekiyorum. Sonrakine hemen bir trabzan yapıyorum. Ve denk gelen trabzanımla dikkat edin. Öncesine sonrasına batırmayın yanlışlıkla. Ben bir defa öyle yapmıştım. Ona dikkat etmek lazım. Trabzanımı birleştiriyorum ve zincirimi unutmuyorum. Bu şekilde görünecek karşılıklı. Şimdi artık arkadaşlar şurada görüyorsunuz değil mi? Bu köşeyi yaptık biz. İki köşeyi yapmış olduk ve sonrasında motifimizin bu köşe kısmına gelene kadar birleştirme işlemini tamamlayacağız. Köşe kısmına geldik. Oraya kadar birleştirmiş olduk. Bakın köşe kısmına geldik. Hemen köşeye bir adet trabzan yapıyorum. Ve köşedeki trabzanımla önceki motifimin ilk köşe trabzanıyla birleştiriyorum. Bir zincir çektim. Bakın bir zincir çektikten sonra bu köşeyle birleştireceğiz. Yani alt kısımdan ipimi çektireceğim. Bir, iki adet zincir daha çekerek üç adet zincire ulaşmış olacağım. İpimi doluyorum ve aynı köşeye bakın bir trabzan daha yapıyorum. Köşede yine iki trabzanımız oldu ve iki motif birleşmiş oldu. Bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde ilk trabzanımın üstüne bir trabzan yapıyorum. Zincir çekiyorum. Sonrakine bir trabzan atlayarak trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar aradakileri unutmuyoruz ve yine köşeye kadar devam edelim. Köşeye geldiğimizde Yine bir trabzan yapıyoruz. İpimiz katlı olduğu için biraz sorun çıkartıyor. Trabzanımızı yaptık. bir, iki ve üç zincir çekiyoruz. Yine bakın aynı köşeye trabzanımızı yapıp zincirimizi çekip ilk trabzanımızın üstüne trabzan yapıyoruz. Bunu yine bakın bu şekilde yaptıktan sonra köşeyi oluşturduk ve köşeye kadar devam. Şimdi köşemize geldik arkadaşlar. Köşeye hemen bir trabzanımızı yapıyoruz. bir, zincirimizi çektik. iki ve üç. üç adet zincir çektik ve iki motif tamamen böyle kenarlarıyla birleşmiş oldu. Bu şekilde görünecek. Buraları yaptık ve yine köşeye kadar gelelim. Diğer köşeye kadar aynı şekilde geleceğiz. Yani tüm dört tarafında çevirmiş olacağız. Köşeye geldik. Bakın o ilk trabzanımız tekti ya köşe içerisinde. Oraya bir trabzan daha yapacağız şimdi. Ve o köşede iki adet trabzan olmuş olacak arkadaşlar. Artık köşede iki trabzanımız var. Bunları birleştireceğiz. Bir zincir çekiyoruz. Ve bakın şu kısma birleştirme yapacağız ve bunu bir sık iğne ile yapacağız. Sık iğne detayı önemli. Onu sık iğne ile birleştiriyoruz. Bir zincir çektim ve orada üç adet zincir oluşmuş oldu zaten. Ve diğer köşenin yarım kalan trabzanını da, yani iki trabzan olacaktı ya köşede bir trabzan kalmıştı, onu da tamamlamış olduk böylece. Bu şekilde iki motif birleşti ve hemen ilk trabzanımın üstüne atlamadan trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve köşeye kadar devam ediyorum. Köşeye geldikten sonra bu şekilde görünecek motiflerimiz ve artık üçüncü motifi devreye sokmanın zamanı geldi. Üçüncü motifi de aslında aynı şekilde birleştireceğiz. Dikkat ederseniz bir zincir çektim. Köşeye hemen ilk trabzanımı yaptım. bir, iki, üç adet zincir çekiyorum. Ve birleştireceğim motifi herhangi bir köşesini fark etmez. İçi bana dönecek olacak, dönük olacak şekilde bir trabzan yapıyorum. Ve yine ne yapıyorduk arkadaşlar? Öreceğimiz yöne getirip ilk birleştirme işlemimizi yapıyorduk. Bu şekilde aralar kafes gibi görünecek ve ortada bir şerit olacak. Zaten belli oluyordur. Birleştirdikten sonra bir adet zincirimi çekiyorum ve öreceğim şekilde örgümü konumlandırıyorum.
Bakın bu şekilde görünecek. Biraz kalın olduğu için bir tık zorlayabilirsiniz eğer benim ipimle yaparsanız. Hemen aynı şekilde ilk trabzanımın üstüne trabzan yapıyorum. Ve tabii ki yaptığım trabzanı hemen karşı taraftaki motifin trabzanıyla birleştiriyorum. Diğer taraflarda olduğu gibi farklı bir şey yapmıyoruz. Zincir çekiyoruz. Hemen bir sonraki trabzanın üstüne yapıyoruz. Ve bakın arkadaşlar, üçüncü motifimi de bu köşeye gelene kadar oluşturmuş olacağım. O köşeyi yaptık. Artık bu köşe bu şekilde birleşecek. Bu kenar, özür diliyorum. Şimdi e, köşeye geldikten sonra tekrar bir birleştirme işlemi yapmamız lazım. Biliyorsunuz ki bu arada bir sık iğnemiz ya da üçlü zincirimiz vardı. Ona da aynı şeyi yapacağız. O kısma hemen motifimi birleştireceğim. Ve orta taraf birleşmiş olacak. Bir, iki zincir çekiyorum. Ve o köşede tek trabzanım vardı. Şimdi hemen onun yanına ikinci trabzanı da yapıyoruz. Bu şekilde. Yani orta taraf birleşti. Zincirimi çekiyorum. Ve bakın ilk trabzanımın üstüne hemen trabzanımı yapıyorum. Çok zevkli örgü birleştirme tekniği. Bunu herhangi motife de yapabilirsiniz. Bu çanta için olmak zorunda değil. Bu şekilde köşeyi de yaptık. Artık e, uç kısma gelene kadar devam ettireceğiz. Uç kısma gelelim. Ve sonrasında arkadaşlar burada dördüncü motifi devreye sokacağız. Ve son motifimizin de köşesini, yani kenarlarını aynı şekilde birleştireceğiz. Şimdi bu kenarı da yaptık. Köşeye kadar geldik. Dördüncü motif artık olaya girmek için hazır. Ortaya hemen bakın trabzanımı yapmıştım. bir, iki, üç adet zincirimi çekiyorum. Ve diğer motifimi birleştirdiğim gibi bu motifimi de herhangi bir noktasından trabzan yaparak birleştiriyorum. Ve yine burada ipi, yani o ilk trabzanı zincir olacak şekilde konumlandırıp karşısındaki o ilk trabzanın e, bir ipiyle, yani kendisine yakın ipiyle zincirsiz bu şekilde birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum yine. Aradaki zincirleri unutmayalım. Ve öreceğim şekilde konumlandırıyorum yine örgümü. Farklı bir şey yapmıyoruz fakat ben daha net anlaşılsın diye bu şekilde gösteriyorum. İlk trabzanımın üstüne trabzan yapıyorum.
İpler karışıyor. Trabzanımı yaptım. Ne yapıyorduk? Trabzan yaptıktan sonra karşı tarafın trabzanıyla yeni yaptığımız trabzanı birleştiriyorduk. Ki ayrık görünmesin. Eğer bir trabzan atlarsanız orada bir boşluk görünecektir. O da güzel olmaz. Bu şekilde yine kenarını yapalım. Köşeye gelelim. Kenarı yapıp köşeye geldikten sonra yine bir köşe birleştirme aşaması yap- yapmamız lazım ki ayrık durmasın. Onu da yine bakın şu aradan, nasıl ki diğerini birleştirirken yapmıştık. Aradan tığımı geçirip ipimi çektireceğim. Ve bir, iki zincir çektim. Orta kısımda bu şekilde görünecek. Ütülerseniz daha net görünür, daha güzel olur tabii ki örgü bittikten sonra. Hemen yandaki trabzana da yaptım. Köşeye kadar geldim. Bakın şu şekilde trabzanımı yaptım. O köşeye kadar geldim. Ve bu köşe kısmını da birleştirmemiz lazım. Bir zincir çekiyorum. Bakın diğer motifin içinden geçiriyorum. Bir, iki zincir çekerek üç zincire tamamlıyorum ve yine köşeye hemen ikinci motifimi geçiriyorum. Zincir çekiyorum ve sonraki trabzanımın üstüne bir trabzan yapıyorum. Aynı şekilde devam edecek köşeye kadar. Köşeye geldim. dört motifimin dördü de birleştirilmiş oldu. Artık şurada görmüş olduğunuz kısımları yapacağız. Tekli trabzanlarımız vardı. Onları ikileyeceğiz bu kısmı. Sonrasında da arkadaşlar oraya kadar gelelim. Oraya gelmek için bir trabzanımızı daha yaptık. Zincirimizi çektik. Hemen köşeye trabzanımızı yapıyoruz ve ikiliyoruz o trabzanı dediğim gibi. Bakın orada bir, iki, üç adet zincir çektikten sonra o zincir kısmından birleştirdim. Bir zincir çektim yine. Ve orada görmüş olduğunuz gibi karşılıklı oluştu ve köşedeki tek trabzanımın yanına hemen ikinci trabzanımı ekledim ve bu köşeyi tamamlamış olduk. Bu şekilde görünecek. Yine zincirimi çektim. Unutmuyorum. İlk trabzanımın üstüne hemen yapıyorum ve son köşeye kadar artık örüyoruz. Bakın bu kısmı bu şekilde göründü. Köşelerimiz oluşacak ve kenarını tamamen tamamlamış olacağız. Buraya kadar gelelim. Ve sonra diğer köşeye kadar.
Şimdi buraları tamamladıktan sonra arkadaşlar aslında bitmiş oldu. Fakat ben örgüm daha düzgün görünsün diye sık iğneler yapacağım. Tamamına sık iğnelerle bir sıra gideceğim. Bunun için en son köşede bir sık iğne yapıyorum. İlk trabzanımın üstüne. Sonrasında hemen trabzan yapmıştık. Oraya bir trabzanın üstüne sık iğne, araya sık iğne, trabzan üstüne sık iğne. Bu şekilde bir araya bir trabzan üstüne sık iğnelerle döneceğiz. Daha güzel görünecek. Oraya kadar gelelim. Şimdi oraya geldik arkadaşlar. Burada siz isterseniz daha güzel olur, yarım trabzan yapabilirsiniz. İsterseniz sık iğneler yapabilirsiniz. Ama bu kısma eğer yarım trabzan yaparsanız daha güzel olur. Ben sık iğne yaptım. Benim hatam. Diğer motifimde aynı şeyi yapmadım diğer yüzünde. Ama çok bir şey fark etmeyecektir. Yine köşeye geldim. Köşenin içerisine bir, iki, üç adet zincir vardı ya, üç adet sık iğne yapıyoruz. Ve trabzanımızın üstüne sık iğne, araya sık iğne, trabzan üstüne sık iğne, köşeye kadar. O köşeleri de aynı şekilde yapacağız ve birinci sıramızı tamamlamış olduk bu şekilde. Ve ben artık bir sıra sık iğneden sonra üst kısmını yapabilmek için yine bir sıra sık iğne gideceğim ama bunu tek yöne yapacağım. Yani hani siz tek sırada gidebilirsiniz sık iğneyi ya da o üst kısmını yapabilmek için, fermuar gelecek kısmı yapabilmek için bir sıra daha o kısma sık iğne gidebilirsiniz. Ben bu köşeye kadar öreceğim. Şimdi bir sıra sık iğnemi daha yaptıktan sonra buraya bir sıra daha gideceğim. Ben dediğim gibi bir, iki, üç, dört, siz çantanızı ne kadar uzun arzu ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. Buraya bir sık iğne daha gidebilirsiniz. Ya da trabzan yapabilirsiniz. Ya da farklı bir model, motif biliyorsanız onu yapabilirsiniz. Farklı renk kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben yine köşeye kadar sık iğnemi gideceğim. Sık iğnelerimi yapıyorum. Ve bu aşamada artık tamamlanmak üzere. Çantanın dört motifini de birleştirmiş olduk. Bir yüzü tamamlandı. Burada görmüş olduğunuz kısmı siz istediğiniz kadar uzun tutabilirsiniz. Ee, diğer motifleri de aynı şekilde birleştirelim ve burada ikinci videonun sonuna gelmiş oluyoruz. Üçüncü videoda da yan kısımları yapacağız. Öyleyse üçüncü videoda görüşmek üzere.